Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın toplumun her kesimine dokunduğu gibi, şehrin her yerinde dolaştığı gibi bugün de otizmde farkındalık gününde e, güzel bir güne tanıklık ediyoruz. Dün e, daha güzel programlar yapıldı. Bugün baktığımızda da farklı programlar yapılıyor. Bugün Volkswagen'lerle ve nostaljik araçlarla otizmli genç kardeşlerimizle bir şehir turu yapacağız. Tabii bu geçen de bahsettiğimiz gibi otizmdeki çocuklarımızın farkındalıklarını ortaya koymak, onların kabiliyetlerini ortaya koyabilmek ve onların ailelerine destek olabilmek adına yapılan bu programlar çok önemsiyoruz biz. Netice itibariyle bu kardeşlerimiz hem anneleri babaları yanından tarafından bir sınav veriliyor, hem de gerçekten ailelerinin bizim yanımız, biz ailelerin yanında kendilerini gördüklerinde müthiş mutlu oluyorlar. Bunları gözlerinden okumak mümkün. Özellikle otizmli genç kardeşlerimizin gözlerine baktığımızda bizim yaptığımız programlarda o ışıltıyı görmek çok güzel duygulandırıyor. Ben buna göre özel programlar yapıldığı için başta Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş Bey olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'ne her türlü organizasyonumuzda yanımızda sağ olsun e, sevgili başkanlarım e, otizm duyarlılığını arttırmak için bizimle beraber e, canla başla çalışıyorlar. E, iki Nisan biliyorsunuz Dünya Otizm Günü e, ve Nisan ayı komple e, otizm e, ayı olarak deklare edilmiş Birleşmiş Milletler tarafından. Biz de Nisan organizasyonlarımızda e, farkındalık etkinliklerimize daha bir ağırlık verdik. E, Vosvos on altı, Vosvos Garage on altı ailesiyle beraber geleneksel olarak her sene düzenlediğimiz e, bu organizasyonun amacı e, toplum toplumun bilincini arttırmak. E, toplum e, otizmi ne kadar öğrenirse biz otizmli evlat anneleri olarak toplumda o kadar rahat ederiz. E, çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için.
Aracın dördüncü etkinliği otizm çocukları ve o tür etkinliklerde. Genelde bu çocuklar için geliyorum sürekli. İzmit olsun, Eskişehir olsun hepsine katılıyorum. Şimdi İzmit'tekine de başlayacağım. Artı D J, D J olduğum için de çocuklara da müzik de çalıyorum ekstradan da. O tür için çalıyorum ve aracımın ismi de Bumblebee Boss olduğu için seviyorlar. Hoşuna gidiyor herkesin.
Burada olmaktan çok mutluyuz. Ee, engellerin hiçbir şekilde bizi ayıramayacağının burada en büyük göstergesi. Ee, hepimiz bir çatı altındayız. Aslında engellerin insanların yarattığını burada e, herkese göstermek istedik. Kardeşlerimizin, ablalarımızın, abilerimizin her zaman yanındayız. Her zaman e, onların moralini tutacak, motivasyonlarını artıracak organiz- organizasyonlar düzenlemek için elimizden geleni yapacağız. Burada olmaktan çok keyif alıyorum şu an için. Mutluyum, teşekkür ederim.
Yapalım elimize.